Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzu balkondan çekiyoruz. Neden balkondan çekiyoruz? Çünkü güneş panelimizin kontrolünü balkona yerleştirdik. Aküsünü balkona koyduk. Daha önceki videolarda anlatmıştım. 20 wattlık bir güneş panelimiz gelmişti. Kontrol paneli geldi. Aküsü geldi. Aküyle güneş panelini internetten sipariş vermiştim. Tam kampa gideceğim gün akü yetişti. O gün geldi. Aküyle güneş panelini kampa götürdük. Kampta 20 wattlık monokristal güneş paneliyle kontrol paneli olmadan telefonlarımızı şarj ettik. Daha önceki videolarda da gösterdim. Bunun şarjını araçtaki bulunan araç şarj bölümünü aküye bağlama sonucunda ve bir tane de kendimiz LED'den LED ışık kulesi diye kendi projemizi kullandık. Gayet de başarılı oldu. Ben Antalya'da merkezde oturuyorum. Adrasan'a gittik. Adrasan'daki kamp yaptığımız bölgede karanlık bir bölgede hiç başka bir ışığa ihtiyaç duymadan o yaptığımız kule ışıkla oradaki hayatımızı devam ettirdik. Bir 2-3 günlük bir kamp hayatımız oldu. Malum pandemi süresinin yavaşlamasından sonra oteller açıldı. İşe başladık. İşe başlayınca tabii bizim kamp macerası sona erdi. İşten de geldik. Biraz yorgun çekiyoruz bu videoyu. Sesim biraz şey geliyorsa kusura bakmayın. Paylaşmak istedim. Bugün özellikle 40 wattlık, pardon 50 wattlık bir güneş paneli daha ilave ettim. Toplamda 70 wattlık bir güneş panelimiz oldu. 70 wattlık güneş panelimizle 12 volt 24 amper jel akü ve şu an burada gördüğünüz gibi güneş paneli kontrol bölümü. Bunları nasıl bağladık? Ve bunlarla evimizde ne çalıştırdık? Evimizde ne çalıştırdık? Şu an evimde bulunan evin ledlerini çalıştırdım. İstersen bu balkonda otururken buradaki şarj edilen bölümden şarjımızı yapabiliriz.
Solar kontrol panelimiz bu arkadaşlar. Şu an saat 6. Güneş şu andaki bölümde, güneşin olmadığı anda, şu anda panellerin olduğu bölümde güneş yok. Güneş şu an batmak üzere. Ona rağmen 13.2'lik bir hala şarj olmaya devam ediyor. Bu da panelimizin bir tanesinin monokristal olduğundan dolayı, ikinci panelimizin de monokristal panelimizin 20 wattlık, polikristal panelimiz de 50 wattlık, toplamda 70 wattlık bir panelimiz var. Güneşin olmadığı anda bile 13.2. Bunu multimetre ile de test edersek, multimetremiz de burada. Artısını eksisine burada. Bura artısı. Bu da eksisi. Tek elle biraz zor oluyor. Bir elimle kamerayı tuttuğum için yapabilecek miyiz? Evet. Yaptık galiba. Gördüğünüz gibi 13.49. Kontrol panel sisteminde de 13.42 diye gösteriyor. Şimdi arkadaşlar bu güneş panelini nasıl bağladık? Sizle sohbet tarzında bunu paylaşmaya devam edelim. Güneş panellerimizi geçici olarak şu, ben giriş katında oturuyorum. Ters dubleks. Alttaki görünsün diye biraz daha yaklaştırıyorum. Bir tane pencerenin önüne bağlantıyı yaptık. Ve buradan gelen panellerden gelen kablolar bunlar arkadaşlar. Panel bağlantısı nasıl yapılıyor? Bununla ilgili ve panel kontrol paneli ile ilgili sizle biraz sohbet edelim. Şimdi bu kontrol paneli benim de araştırdığım, öğrendiğim bilgiye göre kontrol panelini neden kullanıyoruz? İki tip kontrol paneli oluyor.
MPPT ve PWM diye. Şu anda bizim kullandığımız PWM. Bunların anlamı nedir? Neden iki türlü oluyor? Bizim kullandığımız MPPT değil. Çünkü MPPT gerçekten piyasada çok pahalı. Pahalı olmasının sebebinde hakkını da vermesinden dolayı. Neden? Çünkü güneş panelinden aldığı enerjiyi maksimum derecede voltunu ve amperini jel aküye aktarıyor. Jel akümüzü de burada geçici buraya koydum. Normalde bu arkada duruyor. Bağlantıları bu şekilde yaptık. Güneş paneli ile ilgili konuşuyorduk. Bizimki PWM'di. PWM'de onun özelliği güneş panelinden aldığı voltu. Şu an benim 70 voltluk bir güneş panelimden gelen enerji. Önceki 20 voltluk güneş panelinden gelen enerji ve 50 voltluk toplamda 70 volt yapıyor. Birinci 20 wattlık güneş panelimden gelen amper 1,5 amper civarında. İkinci 50 wattlık güneş panelinden gelen amper de 2.80 civarlarında, toplamda 3 amperlik bir akım geliyor ve şu anda gördüğünüz gibi 13.2. Normalde 13 voltun üzerinde geldiği zaman bu kontrol paneli bunu akünün 12 voltluk olduğu için aküyü şarj etmek için bunu 12 volta düşürüyor ve bunu yavaş yavaş aküye gönderiyor. Çünkü bu enerjinin hepsini aküye gönderdiği zaman akü ısınır. Isınma sonucunda da akü daha sonra güç kaybına uğrar. Kontrol panelinin amacı da hem akümüzü korumak. Akü dolduktan sonra gündüz akü dolduktan sonra gelen enerji buradaki Kablodan aküye gidiyor. 2x1 kablo kullandım. Biraz daha kısa ve biraz daha volt ve akımının bir an önce aküye ulaşması için araştırmalarım sonucunda o şekilde bir sonuca vardık. Daha sonra bu akü dolduktan sonra arada bu kontrol paneli olmazsa akünün içindeki enerji tekrar kontrol paneline gider. Bu çünkü bir kablo bağlantısı var. Bunu da bu kontrol paneli engelliyor. Amacı bu. Kontrol paneli nasıl kullanılıyor? Gördüğünüz gibi bunun üzerinde şöyle biraz yaklaştıralım. Burada bu bölümden USB girişi 12 voltluk enerji alabiliriz. Aynı zamanda telefonlarımızı buradan şarj edebiliriz. Bu bölümler kontrol panelinin güneş enerjisinden gelen artı ve eksi kablolarına bağladığımız enerjinin geldiği bölümdür. Orta bölüm aküye giden kablo. Bağlantı yaparken ilk önce aküyü bağlamamız gerekiyor. Buna dikkat edin. Kendiniz yaparsanız. İlk bağlantımız aküyle başlıyoruz. Aküyü bağlayıp şu orta bölüme, burası artısı, burası da eksisi, tam gözüküyor mu bilmiyorum. Biraz hafif güneş gittiği için karanlık. Bu bölümde enerjiyi aldığımız evimize ya da herhangi bir bölüme aldığımız 12 voltluk enerji çıkışı. Çok basit kurulumu. 3 çeşit kablo bağlıyoruz. Artı, eksi, giriş, artı, eksi, akü, artı, eksi. Buradan da enerjimizi evimize ya da nerede kullanıyorsak oraya doğru alıyoruz. Ben bu bölümden aldığımı artı eksi 0.75'lik bir kablo vardı. Bu kablo hatta benim salonumda bulunan LED'lerin kablosu. Buraya kadar uzattım denemek için. Bağladım. LED'lerin yarısını yaktı. Daha sonra bu bağlantıyı yapmışken diğer içerideki LED'e tekrar bir 10 metrelik bir kablo aldım. 220 volttan gelen adaptörden bağlantısını kestim. Ve bütün içerideki benim salonum 32 metrekare. 30 metrelik bir LED'i rahatlıkla kullanabiliyorum. Belli bir saatlerde kullanıyorum. Neden? Çünkü akümün 12 voltun altına düşmesini istemiyorum. Araştırdığım kadarıyla akü 12 voltun altında çok kullandığın zaman çabuk yıprandığı ve bu jel akü 12 voltluk 12-24'lük jel akü, bu bisiklet aküsü, elektrikli bisiklet aküsü aynı zamanda solar sisteminin için kullanılan jel akü. Şimdilik bir tane aldık. Zaten bu projeye başlarken deneme amaçlı, hobi amaçlı olduğunu da söylemiştik. Denememiz başarılı oldu. Şu an içerideki ledleri gösteremiyorum, hava aydınlık olduğu için. Daha sonra bu ledlerle ilgili karanlık olduğu zaman yeni bir çekim yaparız. Bunu nasıl kullanıyoruz? Kontrol paneli. Ona geçelim. Bu ayar bölümü. Bu soldaki bölüme bastığımız zaman buradaki kontrol panelinin ayar bölümü soldaki düğmeden yapabiliyoruz. Bunlar ne anlama geliyor? 13.2 zaten ilk bölümdeki karşımıza çıkan. Şu an güneş paneli ok işareti var. Akünü dolduruyor diyor. Bu şekilde güneş panelinden gelen buradaki enerjiyi şu an dolduruyor. Full. Şu anda son kademesine kadar doldurmaya çalışıyor. 14 volta kadar çıkıyor. Bugün gün içerisinde ben işteyken akünün bağlantısı kopmuş. O yüzden 13.2'de normalde 13.6, 13.7'ye kadar çıkıyor. Yarım gün güneş almasına rağmen malum Antalya'dayız. Buranın güneşi gayet başarılı. Geçelim buranın nasıl kullanıldığına. Bu 14 ne anlama geliyor bastığımız zaman? Bunu 14.2'de yapabiliyorsunuz. 14 volt benim güneş panelimin, akümün dolmasını istediğim 14 volt maksimum. 14 volta geldiği zaman bunun ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Şimdi bastığım zaman diğer ayarları anlatamam. O yüzden ikinci ayara geçiyoruz. 12.6 güneş panelimdeki Boşaldığı zaman aküm boşaldığı zaman boşalması da 10.7 bu şekilde ayarladık. 10.7'nin altına akü düştüğü zaman bütün sistemi kapat komutu veriyoruz burada. Az önceki tekrar oradan geri dönüyorum. 12.6'ya geldiği zaman tekrar bütün sistemi çalıştır komutu veriyorsun. Burada gördüğünüz gibi aküdeki enerjiyi bu tarafa ok işaretiyle alabilirsin anlamına geliyor. 10.7'yi söylemiştik. 10.7 güneş panelimizin den gelen enerjiyi akü topluyor ve akünün en son aşaması en 10.7'nin altına düşmesine izin vermiyoruz. Zaten aküler içinde 10.7'nin altı zararlı. 3 nedir? Bu 3 en önemlisi bu. Ben güneş battıktan sonra, daha doğrusu karanlık olduktan sonra, şu anda yaz dönemindeyiz. 8.30 gibi bu 3 saat boyunca 8.30'da benim otomatik olarak evimin ledleri yanmaya başlıyor. Herhangi bir düğmeye basmadan 8.30'da yanıyor ve 3 saat 11.30'da kapanıyor. Bunun ayarını buradan yapabiliyoruz. Bunu 24 saate kadar yapabilirsiniz. Kesintisiz de yapabilirsiniz. Tekrar onun nasıl ayarlandığını döneceğiz geriye. Bu B2 nedir? B2 buradan hangi tip akü kullandığınızı seçiyorsunuz. B2 jel akü. Zaten aldığınız zaman güneş panelinin içerisinde güneş paneli kontrolünün sistemin içerisinde B1, B2, B3, B4, B5 fazla da ne kadar gidiyor fark şey yapmadım, o kadar ilgilenmedim. Çünkü B2'yi gördüm. Ben jel akü kullandığım için B2 kademesini aldım. B1'de kuru sulu akü anlamına geliyor. Siz de hangisini tercih ederseniz ya da hangi aküyü kullanıyorsanız o kademeyi seçebilirsiniz. Bu ayarların hepsi değişebiliyor. Şu an başa döndük. Nasıl değiştirebilirsiniz? Şimdi Beraber şunu deneyelim. 3 saatlik komut vermiştik. Bu düğmeye basık tutacaksınız elinizi ve oradaki yanıp sönmesi, bak 3 numara yanmaya başladı. Buradaki düğmeler nedir? Buradaki düğmeler de bu artısı, burada eksisi. Artıyı ve eksi azaltabiliyorsunuz, arttırabiliyorsunuz. Bak 1 saate düşürdük. Ondan sonra 2 saat, 3 saat, bunu 24 saate kadar ayarlayabilirsiniz. Buradaki aldığınız enerjiyi evinizdeki modeme bağladınız mesela. Modeme bağladığınız için 24 saat kesintisiz yapmanız gerekiyor. Modeme buradan bağlamayı da tavsiye etmem. Modeme bağlantı yapacaksanız bunu buradaki artısı ve eksisi kutup başlarından artı ve eksilerini alıp direkt modeme de bağlayabilirsiniz. Bu modem 12 voltluk çalışıyor evimizdeki internetimiz 12 voltla çalışıyor. Bu amperi biraz düşük ama bu 24 amperlik, yanlış hatırlamıyorsam modemde 12'ye 5 amperle çalışıyor. Ama bu 24 amperle modeminize herhangi bir zarar vermez. Bu aküyle evinizdeki modemi çalıştırıp kesintisiz interneti sağlayabilirsiniz. Bak burada 24'ü seçtik ve 24 orada sabit kaldı. Ben 24 daha sonra değiştiririz onu. Mesela ne değiştirelim buradan? 14 mesela, 14'ü tekrar basıp tutuyoruz. Bu 14 neydi? 14 volta geldiği zaman benim aküme gelen enerjiyi kes. Akümü ben en fazla 14 voltta çalışmasını istiyorum diye burada ok işaretinden görebiliyorsunuz. 14.1, 14.2. Aslında 14.2 yazıyor kitapçığında. Ben riske atmamak için 14 voltu tercih ettim. Bunu yaptıktan sonra tekrar buraya bastığımızda yanıp sönme durduğu zaman ayarımız başarılı bir şekilde gerçekleşmiş oluyor. Başka buradan telefonunuzu şarj edebileceğinizi söylemiştik. Kullanımı anlatabileceklerim bu kadar. Bu kablo bağlantılarını yaparken nasıl kablo kullanmak gerekiyor? Şu gördüğünüz kırmızı güneş panelinden gelen kırmızı gerçek solar sisteminde kullanılan gerçek kablosu bu. Şu kırmızı.
50 voltluk aldığımız güneş panelimizden solar sistemine kablosu bağlantısı var. Antalya'da oturduğum için Antalya'da Star Elektronik var. Star Elektronik'te de bunun kablosunu yaptırdım. Bir 5 metrelik daha kablo yaptık panele kadar. Metresi 1 dolara. İşte bir 5 metre kırmızı, 5 metrede siyah yaptık. 10 dolara bize mal oldu. Ama bunu tavsiye ediyorlar. Daha gelen enerjiyi verimli bir şekilde kontrol paneline gelen enerjiyi verimli bir şekilde gelebilmesi için. Diğer kullandığımız 0.75'lik kablo, o da 20 wattlık güneş panelimizden gelen enerjiyi bağladık. Ona da bunu istedik. Orada görevli arkadaş, görevli abimiz dedi 20 wattlık güneş paneline gerek yok dedi. Hem bağlantısı zor olacağını söyledi. Çünkü onun kablosu arkasında gelmedi, hazır şekilde gelmedi. Biz de oradaki görevli beyefendinin sözüne inandık ve ona bağlantı yapmadık. Bağlantılarını yaparken dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi fark ettim. Ben biraz buranın eksisi biraz aşağıya doğru düşmüş. Elden geçireceğiz. Geçici olarak şimdi pencerenin yanına koyduk. Bunu daha sonra çatıya almayı planlıyorum. Çatıya aldığımız zaman yarım gün enerji almayacak artık, tam gün enerji değil, tam gün güneş alacak. Tam gün güneş aldığı zaman güneş doğup batana kadar orada yukarıda çatıda bulunan güneş, normal evde su ısıtması için kullandığımız o büyük güneş paneline bağlantısını yapmayı düşünüyorum. Şu anda o planımız devam ediyor. Bu kontrol aşamasındayız. Nerede verimli kullanırsak orada sabit bırakacağız. Şimdi deniyoruz. Ama evimin ledlerini yaktık. 3 saat zaten 3 saat yetiyor. 8.30'da karanlık oluyor. 8.30'da çalışıyor 11.30'a kadar. İstersem onu 4 saate çıkarıp 12.30'a kadar yükseltebiliriz. Gündüzden güneş panelimizin nasıl kullanıldığını çekmiştik. Şimdi akşam oldu. Güneş paneli ve kontrol sistemi şu an akşam görüntüsü bu haliyle. Kullandığım ledleri göstermek için Sizi bunu çekiyorum. Önceki söyledim. Buradan aldığımız USB girişinden 12 volt diye söyledim. O yanlış. Onu düzeltiyorum öncelikle. Buradan 5 volt alabiliyoruz. O 5 voltluk enerjiyle gördüğünüz gibi USB kablosunu taktık ve telefonumuzu buradan şarj edeceğiz. Tek elle takabilecek miyiz? Elimizde kamera olduğundan dolayı hemen yaklaştırıyoruz. Evet, kedimiz Limon da yardıma geldi. Evet, taktık. Gördüğünüz gibi şu an şarj oluyor. Kedimiz Limon bize de bu konuda yardımcı oluyor. Şimdi şarjın ne kadar etkilediğini göstermek için çektim. 12.1'e çıktı. 12 volta kadar düştü. Şu an saat 10.30. Bir saat daha içerideki evimizin içinde bulunan ledleri yakacak. Şöyle göstereyim size. Ne kadar yandığını gördünüz. Ne kadar etkilediğini buradan tekrar gösterelim. Şarjımızı çektik. 12.1'e çıktı. Bu bölümden 12 volta giden enerjiyi istediğiniz zaman kesebiliyorsunuz. Sadece tıklamanız yetiyor. Gösteriyorum. Bu düğmeye basmamız yetiyor. LED'ler içeride yanıyor. Bastım. Evet, gördüğünüz gibi bağlantı kesiliyor. Tekrar geri geliyor. Şimdi kapandı. 12.4'e çıktı. Buradaki güneş paneli kontrolündeki tekrar yakıyorum.
12.1'e çıktı. Genel kullanım bu şekilde arkadaşlar. Elektrik kesildiği zaman kesintisiz enerji. Aynı zamanda kesilmediği zaman da yine kullanmaya devam ediyoruz. Bir sonraki aşaması evdeki modeme takacağız. Bir tane daha akü ilave edeceğiz. İki tane akümüz olacak. Artı benim evim ters dubleks olduğu için bir alttaki alt kattaki 12 voltla çalışan havalandırma projesi düşünüyorum. Her 3 tane odamız var. Her 3 odaya birer tane havalandırma ve havalandırmaları da bu kontrol panelimizden ya da akümüzden aldığımız, şu aşağıdaki bulunan akümüzden aldığımız enerjiyle çalıştırmayı planlıyoruz. Daha sonraki aşamalarda yaptığımız zaman tekrar paylaşırız. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman yorumlara ekleyebilirsiniz, mail atabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar size yardımcı oluruz. Antalya'da bu konuyla ilgili bilgi almak isteyenler olursa da yardımcı oluruz. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız, beğendiyseniz beğenme tuşuna, abone olursanız da bana katkıda bulunmuş olursunuz. Paylaşırsanız da paylaşmak güzeldir. Ben sizinle bu bilgileri nasıl paylaşıyorsam siz de başkalarıyla paylaşmış olursunuz. En azından bildiğimiz bilgileri daha fazla kişiler öğrensin, faydalansın. Amacımız bu. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.